Efendim hoş geldiniz. Bu akşam konuğumuz Ertuğrul Günay. Eski Kültür ve Turizm Bakanı. Biraz bir bağlantıda sıkıntı var. Ümit ilgileniyor sorunu çözmek için. Birazcık sizi beklettik, kusura bakmayın. Özürlerimizi kabul ediniz diyorum. Birazcık biz sizle sohbet edelim. Ertuğrul Günay'la ilgili en çok merak ettiğiniz sorular nedir? Mesela onları benimle paylaşırsanız sevinirim. Serdar Ekin iyi akşamlar. Vedat Yavuz iyi akşamlar. Gündüz yayınına geç kalmıştı Vedat Yavuz. Bugün tam vaktinde gelmiş. Hatta bizden önce geldi. Kenan Geliroğlu iyi akşamlar. Size de iyi akşamlar. Zeynep iyi akşamlar, iyi yayınlar. Hepimize iyi yayınlar. Yani hadi gari bekliyoruz. İşte ufak tefek böyle aksilikler olabiliyor bağlantılarda. Alışıyoruz hep beraber. Artık sıkıntıdan midem ağrıyor. Aylin Sever, neden sıkıntıdan mideniz ağrıyor? Yılmaz Alparslan, iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Aylin abla bilmiyorum ne zaman düze çıkacağız. Her şey üst üste geliyor. Yani Zeynep çok katılıyorum size. Haklısınız bu konuda. Zeynep Aylin Sever. Zeynep hiçbir şey düzelmiyor. Ben gençleri üzülüyorum. Biz geldik gidiyoruz. Düzelecektir her şey. Bu kadar karamsar olmayalım bence. Ne dersiniz? Yani çocuklar da sonuçta ülkelerini düzlüğe çıkarmak için çaba sarf edecekler. Hep beraber bu mücadeleyi veriyoruz. Bu çabayı gösteriyoruz. O nedenle karamsar olmayalım diyoruz. Çünkü hani çoğu bitti, azı kaldı artık. Aylin Sever ne dersiniz? Derya Şef iyi akşamlar. Bilmem kaçsındır 93'lüyüm demiş. Sorulara bakıyorum. Evet, yayını ileriye atıyorum çünkü konuğumuzun gelmesinde dediğim gibi sıkıntı yaşadık. Onu çözmek istiyorduk. Ama ben yayına gireyim. Konuğumuzu Ümit de kendisiyle ilgileniyor zaten şu anda. Vedat Yavuz zaten sansürü uygulayan ben değilim. O nereden çıktı bilmiyorum. Burcu sansüre tövbe etmiş malum Ramazan ayı. Bak şimdi. Zeynep zararım çok. Atina'ya geldim. Avustralya'da iş görüşme. Okey oldu. Tebrikler Yanis.
Ahmet Elden iyi yayınlar size de teşekkür ederiz. Kanala B10 iyi akşamlar. Süleyman Usta herkese iyi akşamlar. Yasin Akkurt hoş geldiniz. İyi akşamlar. Aydın Güler hoş geldiniz yayınımıza. Erdoğan Türkoğlu teşekkür ederiz. Siz de yayınımıza hoş geldiniz. Komutanlar kalmadı. Hepsini içeriye aldın. İyi akşamlar ama biz biraz merak ediyoruz aslında sizi. Geçen yayında da söylemiştik. İyi akşamlar. Ali Demirkoparan size de iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ramazan Dönmez. İyi sohbetlerimiz olsun. Zekiye Duyar. Zeynep çok teşekkür ederim. Beni böyle sürekli şımartıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yanis Karolanis. Teşekkür ederiz. Ne demek efendim, ne demek? Biz teşekkür ederiz. Süleyman Usta. Evet, Burcu'ya sorabilirsiniz. Biz soralım, o cevaplasın. Hadi Vedat Yavuz çok güzel fikir. Mersin'den Sercan BJK 1903. Mersin'den selamlar, sevgiler Burcu Hanım. Severek izliyor, takip ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Hepimize hayırlı Ramazanlar olsun. Bu arada geçtiğimiz günlerde bir anket yapmıştık. Nurhayat Gedik hayırlı yayınlar, hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir anket yaptık. Hani bugün ne oldu programımız var mı? Saat 14, 14.30'da mı yapalım, akşam 24'te mi yapalım diye konuşmuştuk ama 24'teki saat de beğenilmedi. Bunu nasıl yapalım? Hangi saatleri mesela tercihiniz olur bugün ne oluyor? Tabii hani diğer yayınlarla da çakıştırmadan. Sercan BJK diyor ki umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Doğru, doğru. Zeynep Yıldırım benim mesajımı es geçtiniz diyor. Eyvah, bir dakika hemen bulayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beyaz Kelebek Burcu Hanım. Aa, çok teşekkür ederim. Böyle utandırdınız beni Zeynep Yıldırım. Siz güzel bakıyorsunuz, o yüzden öyle görüyorsunuz. Benle ilgili değil. Sizler güzel bakıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Mesajınızı es geç olabiliyor bazen böyle. Kusura bakmayın. Şimdi bugün ne olduyu saat kaçlarda yaparsak sizin hoşunuza gider? Saat 14.30'da yapıyoruz. Saat 14.30, 20 mi, 24 mü dedik? 24 pek beğenilmedi. Daha erken saatler mi mesela 8 sizin için uygun olur mu? Nasıl yapalım? Ne dersiniz? Benim bir sorum var. Okanoviç nerede? Timur Öztürk, bilmiyorum. Çok zor sordunuz. Zaten izleyicilerimizin çoğunu göremiyoruz. Mesela Marksist geçenlerde dedi ki yayınları takip ediyorum ama yazmıyorum dedi. Arası göremiyorum sürekli katılan izleyicilerimizden. Hani gözümün aşina olduğu izleyicilerimizden. Şaban Bey Habertürk'te. Evet. Ah, Okanoviç de geldi. Tamam, peki. Ertuğrul, Ümit, beni duyabiliyorsan Ertuğrul Günay'la durumumuz nedir? Konuğumuzda durumumuz nedir? Biz yoksa burada bir sohbet etmeye, günü aramızda değerlendirmeye başlayalım. Bugün gündüz yayınımızda Meral Akşener'in Mansur Yavaş'ı kabul etmesini konuşmuştuk. Ankara'da birden hareket, birden Ali Demirkoparan, tamam. Bu sorularımız arasında var zaten. Soracağız. Konuğumuz da gelmek üzereymiş. Şöyle Ankara kulisleri birden çok hareketlendi. MAnsur Yavaş da konuyu gazetecinin sorusu üzerine, bir saniye, iyi akşamlar. Bir mesaj kaçırdım galiba ama bir gazetecinin Ümit Özdağ'ın ortaya attığı Cumhurbaşkanlığı sorusu üzerine dedi ki ben kendimi kamu görevlisi olarak görüyorum. Bu açıklamalar benim onayım, benim bilgim dışındadır. Ben de burada görevimin başındayım dedi. Belli ki Meral Akşener'i bir sunuma, bir yere davet etti. Meral Akşener biz de gidip konuşacağız dedi. Konuşacakları meselenin içeriğini ise MAnsur Yavaş şu şekilde açıkladı. Dedi ki biz 3 yılı geride bıraktık.
Önümüzdeki 2 yılın ne olduğunu, olayların nasıl gelişeceğini paylaşmak istiyoruz, hesap vermek istiyoruz dedi. Mansur Yavaş'ın bu zaten genel çizgisidir. Seçildiği zamandan beri sürekli hesap verilirlik, objektiflik ve ne diyeyim, halk tarafından da, kamuoyu tarafından da denetlenebilirlik üzerine kendi imajını hep oturtup faaliyetlerini de bu şekilde yürütmüştü. Ama orada ilgi çekici olan bu vakte kadar bu ziyaretlerin her zaman için kapalı olması ve sonrasında Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş'ı ileriye sürmesinden sonra bugün basına açık bir görüş, basına bir toplantı yapılması. Bir saniye, şuradan mesajlara gözüm gitti, o yüzden bir takıldım. Saat 20 iftar zamanı. Tamam, Ramazan sonrası için peki ne dersiniz? Melih Gani İbrahimoğlu. Giannis dönmüş. Hüseyin Torun, iyi akşamlar. Giannis tekrar kolay gelsin diyelim. Kılıçdaroğlu neden bırakmıyor koltuğu sizce diyorsunuz? Tamam. Burcu Hanım, bu hamur daha çok su kaldırır. Evet. Hoş geldiniz. Bahçeli'yi biliyoruz. Emin Şirin kendi daha önce Sayın Günay'ı da bağlar mı? Peki. Kılıçdaroğlu neden koltuğu bırakmıyor sizce kısmında şu var. Kılıçdaroğlu'nun koltuğu bırakmasına dair bir talep da buna ait güçlü bir baskı yok. Yani MYK'sı, örgütleri, tabanı, evet şikayetler oluyor. Zaman zaman insanlar sinirleniyorlar ve buna tepki gösteriyorlar. İşte Kılıçdaroğlu artık bıraksın, şu kadar seçim kaybetti, şu bu falan söylemlerini duyuyoruz ama koltuğu bırakması için yeterli baskı, yeterli tepki yok. Bu açıdan bakıldığı zaman da Kılıçdaroğlu şu anda partinin içinde çok güçlü, hatta hiç olmadığı kadar güçlü. Ve artık bu gücünü de adalet yürüyüşünden sonraki gelmiş olduğu en güçlü durum bu. Biliyorsunuz Antalya'da örgüt toplantısı yapıldı ve bu gücünü göstermekten de çekinmiyor artık. Daha mütevazi karakteriyle tanırdık biz Kılıçdaroğlu'nu. Karşılamalar, gösteriler artık bunlara da izin verir noktada. O nedenle koltuğu bırakması için MYK'dan, milletvekillerinden, kendi örgütlerinden bir talep yok. Bir de bizim siyasetçilerimiz ya da bizim kültürümüzde koltuk bırakma Adabı yok. Yani o koltuklara giden, oturanlar Kılıçdaroğlu özelinde değil, bırakmıyorlar. Yani ne kadar seviyoruz hepimiz, ne kadar saygıyla ve sevgiyle anıyoruz. Ecevit bile bırakmadı ki o kadar demokrat, o kadar önemli bir isimdi. Çok başarılara imza atmış bir isimdi, bırakmadı. Siyaset artık bir noktadan sonra insanların işi haline geliyor. Yani kopamıyorlar demek ki ama işte bu bizim tamamen kültürümüzle alakalı. Biz toplum olarak değişirsek siyasetçiler de mecburen değişmek zorunda kalacaklar. Peki. Sorularımızı alalım. İyi akşamlar. Ah. Vedat Yavuz, teşekkür ederim. Burcu Hanım, bu hamur daha çok su kaldırır. Cumhurbaşkanlığı konusundan bahsediyoruz Alex, değil mi? Hadi Bahçeli'yi biliyoruz. İşte aralarında bakıldığı zaman hani kültürel anlamda çok fark yok. Biz böyle bir toplumuz. Ya biz değişirsek, toplum ve kitleler değişirse, tabanlar, halk değişirse bu insanlar da değişecek. Sabah da konuşmuştuk. Bu siyasetçiler bizim içimizden çıkıyor. Emin Şirin kendi kulis bilgileriyle daha önce Cumhurbaşkanı adayı hiçbir şekilde AKP'de görev almamış biri olacak demişti. Bu Sayın Günay'ı da bağlar mı? Sayın Günay'ı bağlar mı? Soracağız kendisine. Peki sizce, ben size şöyle bir soru sorayım o zaman Yasin Akkurt. Ertuğrul Günay Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı, olsun mu mesela? Bu akşam soracaktık kendisine ancak şu anda Ümit'ten bir mesaj geldi ve bir bağlantı hatası varmış. Bu sorunu çözemiyorlarmış. Peki o zaman biz biraz daha sohbet edelim. Ne dersiniz? Ertuğrul Bey'i önümüzdeki günlerde yayınımıza alırız. Biraz daha sorularınızı yanıtlayayım. Biraz biz kendi aramızda sohbet edelim. Ligo ligo Yannis Karulanis. Kazanacak bir kişi varken kendi tabanında. Derya Hanım, parça parça yazıyorsunuz. Herhalde söylediklerime yanıt olarak algılıyorum. Yani Mansur Yavaş kazanacakken kendisi neden aday olsun ki diye bir soru bu anladığım kadarıyla.
İşte bunu zaman gösterecek aslında. Nasıl zaman gösterecek? Şu anda çok ciddi şekilde biliyorsunuz zaman zaman konuk da alıyoruz. Önümüzdeki günlerde daha yoğun bir şekilde araştırma şirketlerini programımıza almaya başlayacağız. Çıkan sonuçları o süreye kadar, işte seçime kadar 3-4 ay artık ne kalacaksa o zaman nasıl planlıyorlarsa o vakte kadar olabildiğince şimdilik gizli tutmaya çalışıyorlar. Yani açıklama ya düşünmüyorlar. O nedenle bakacağız. Yani bir de tabanında kazanabilecek bir kişi değil. Birçok kişi var aslında CHP'nin tabanında. Ama işte burada şu da var. Sağ seçim sadece kendi kitlesini değil, sağ seçmeni de alacak, toplumu kucaklayacak bir isim olması gerekiyor. Yani söylediklerinizin çoğunda tabii haklısınız. Şaban Bey süper konuşmalar, senden konuş hep. Cem güven vermiyor. Peki. Yoksa kaybetmezse kaybetmez çok. Sercan İçöz, anlayamadım sorunuzu. Ertuğrul Bey CHP'den neden? Ahmet El'den kendisine soracaktık ama başka bir yayınımızda bu sorunuzu saklı tutalım, olur mu? Peki Enver Bülbül, herhalde Derya Şef'e yanıtınız neden güven vermiyor? Doğruları söylediği için mi? Enver Bey, kamuoyunda ve tabanda olan yansıması şu. Neden güven vermiyor? Doğruları söylediği için mi? Şimdi doğruları söylemek evet ama yıllardır da kaybedilen seçimler var ve CHP çok hareketli günlerden geçti. Yani kimisi eksen kaydı, kimisi sağa kaydı diyor. Bu CHP'nin içinde de aynı sıkıntılar var. O nedenle bir kesim için tedirginlik yaratması çok normal. Mesela Ekmeleddin İhsanoğlu CHP için bir travmaydı. Bu unutulamıyor. Herkes de bir yine Ekmeleddin İhsanoğlu travması olur mu var? İşte 2018 seçimlerinde Abdullah Gül'e onay verilmiş olması, sonrasında tepkiler doğrultusunda Muharrem İnce'nin aday gösterilmiş olması bir güvensizlik veriyor. Doğruları söylemek o başka bir nokta. Yani tabii ki ortaya attığı belgelerle, bilgilerle ana muhalefet partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak doğruları söyleyecektir, söylemeye de devam edecektir.
Konuk nerede? Zeynep Hanım, konuğumuz bu akşam olmayacak. Sorularınızı yanıtlayacağız. Biz böyle birazcık sohbet edelim. Sonra yanıtımızı, sonra yayınımızı kapatırız. Teknik bir arıza yaşadılar. Onu da aşamadılar. İlhan Kesici kim aday gösteriyor? İsmi geçiyor Ali Tanverdi kulislerde, Ankara kulislerinde adı dolaşıyor. CHP kulislerinde de adı dolaşıyor. Yeniden diriliş İlyas Peki. Çizdiği savaşçı kişiliğe uygun mu sizce? Yani Kılıçdaroğlu kendi karakteri içerisinde, kendi tarzıyla, kendi biçimiyle mücadele ediyor. Ama bu karakteri bizlerin siyasetteki o hani agresiflik noktasında değil, daha tarzı farklı. Ne zamanki alışkın olduğumuz Kılıçdaroğlu tarzından çıkarsa o zaman da AK Parti'ye benzedin deniliyor Kılıçdaroğlu'na. Bir de şu var. Cumhuriyet Halk Partisi tek sesli bir parti değil, kitle partisi olduğu için bir olay karşısında neredeyse 10 ayrı fikir üretilebilen bir parti. Bu çok kıymetli bir şey demokrasi üretme ve düşünce adına. O nedenle Kılıçdaroğlu bu savaşçı kişiliğe uygun mu derken Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek tip bir karakter çizemeyiz. Yani bütün tabanı, bütün bu farklı görüşlere kapsamak zorunda kendi partisi içerisinde de. Bahçeli milliyetçiliği bitirdi, Kılıçdaroğlu da CHP'yi bitiriyor. Peki. Teşekkürler Genç Parti Cem Uzan Kayseri İl Başkanı. Hoş geldiniz. Link at geleyim <laughs> Burcu. İnşallah böyle bir şey yapalım. Ahmetcan, Burcu abla sen aday ol verelim. <laughs> İlhan Çelik, önümüzdeki günlerde konuk aldığımızda kendisiyle konuları da konuşacağız. Burcu Hanım 2023 bizim olacak hemen. Bütün temennimiz bu. Bütün temennimiz bu. Çünkü 2023 seçimleri artık gerçekten geldiğimiz son nokta. Biz her seçimde şunu duyarız değil mi? Artık bu son nokta. Artık geldiğimiz son nokta. Bu seçimler çok önemli. Bu seçimin kaybedersek işte olmaz. Eyvah aman battık bittik. Yalnız şu var. Her seçimden sonra ülkemizin ve bizlerin, toplumun dayanabilme gücü vardı da şimdi artık yok. Yani artık 2023'ten sonra geldiğimiz noktada ya biz İslamist bir devlet olarak yöneteceğiz ya demokrasimize döneceğiz. Yani bunun artık bir geldiğimiz bir noktası yok maalesef. Yaşlılık anca. Estağfurullah, olur mu hiç öyle şey? Demirtaş'ın açıklamasını değerlendirir misiniz? Alex, Candan Tolga'ya yaptığı açıklamadan bahsediyorsunuz. Orası çok şartlara göre verilmiş yanıtlar var orada. Yani biraz daha Demirtaş'ın süreçlerine bakmak lazım. Demirtaş'ın çünkü çok hassas da bir konu bu. Birazcık o süreçleri daha izleyelim. Ona göre değerlendiririz. Ama birazcık daha o konunun zamanı var diye düşünüyorum. Çünkü yani işte biraz ne diyeyim, beklenmedik açıklamalar yaptı. Hani evet, Millet İttifakı'na destek verir mi, vermez mi? Bu denklem tamamen kendi sürecine bağlı bir tablo çizdi. Birazcık daha izleyelim. Dediğim gibi cevap vermekten kaçındığımdan değil, tabii ki değerlendiririm ama bu konu gerçekten çok hassas bir konu. Oradaki teraziler çok ince işliyor. Biraz daha izlemek lazım. Kemal Kılıçdaroğlu aday olacaksa CHP başkanlığından istifa etmeli, etmeyecekse neden daha önceki CHP adaylığında seçim olmadı? Kendisi partili Cumhurbaşkanı olmaz demişti. Ama önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminin dinamikleri farklıydı. Oradaki durum biraz daha farklıydı. Millet İttifakı bu noktada değildi. Partili evet ama işte Muharrem İnce de o zaman aday olduğu zaman işte CHP rozeti hani çıkarılmıştı falan. O önceki süreç farklıydı. Bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu derece seçmende, bu derece kendi örgütünde Cumhurbaşkanı olsun diye de bir talebi yoktu. Açıklamasınlar zaten, Erdoğan adayım demedi hiç. Hanoş, konunun öncesini kaçırdım.
Tamam peki Yasin Akkurt. Ευχαριστώ πολλά εγώ. Yanis. Mehmet Karer, hoş geldiniz. Hanış, iyi akşamlar. Zeynep Yıldırım, nazik güler yüzü, kibar, kucaklayıcı iki kız babası. Ben böyle bir aday istiyorum. Zeynep Yıldırım, sizin adayınız hazır galiba. Tüm detayları vermişsiniz bize. Bari ismini de söyleyin. İki kız babası, kibar, kucaklayıcı, nazik, güler yüzlü. Peki. Heh. Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak? Bence herkesin sorması gereken ve konuşması gereken konu bu. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın tekrardan Cumhurbaşkanı olup olmamasıyla ilgili bazı engeller var. O yasa hani bir gece kararnamesiyle değişecek mi? Neye maruz kalacağız bilmiyoruz, bekliyoruz. Bu da Tayyip Erdoğan üzerinden konuşacak olursak tamamen kamuoyu araştırmalarıyla ortaya çıkacak. Ve kamuoyunun gerçekten konuşması gereken konulardan biri de bu. Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak? Çünkü yarın ya da sonraki gün bu konuyla ilgili Şaban Sevinç'le yapacağımız yayınlarda sizlere vereceğim bilgiler olacak. Şunu biliyoruz ki Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı sonrası için hazırlıklar yapmaya başlamıştı. Bu bize Tayyip Erdoğan aday olmayacak ifadesini de verebilir. Ama sonrasında olaylar nasıl değişecek, bunları konuşacağız. Bazı bilgilerle sizlere bu konuda açıklama yapmak istiyorum çünkü. Okanoviç iptal mi oldu? Evet, ufak bir yayın iptal oldu mu diye herhalde soruyorsun. Evet, ufak bir teknik sıkıntı yaşandı ve çözülemedi. Önümüzdeki günlerde kendisini tekrar davet edeceğiz. Nasıl yapalım? Böyle biraz sohbet ettik. Yayınımızı Yasin Akkurt, biz bize de iyiyiz Burcu Hanım. Gitmeyin hemen lütfen. Yasin Bey, teşekkür ederim. Zeynep, teşekkür ediyoruz arkadaşlar anlayışınız için. Gerçekten çok sağ olun. İyi ki varsınız. Peki. CHP haydi. Niye kapatılsın CHP? Bu ne biçim laf durup dururken?
Şimdi peki. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Erdoğan'ın iyi akşamlar. Süleyman Soylu iyi akşamlar. Peki. Burcu Hanım, Şaban Bey seni de izliyorum. Şaban Bey'i televizyondan izliyorsunuz. Bizim TV YouTube'dan mı izliyorsunuz? Söyleyeceğim. <laughs> Ya şaşırdınız değil mi? <laughs> Peki. Bugün 12'de, yani 24'te Şaban Sevinç'in yayını olacak. Siz Burcu Hanım göçmenler konusunu elden bırakmayın. Yok, İrfan Çoban, hayır hayır. Bu konu yakın takibimizde, hiç merak etmeyin. Göçmenlerle ilgili konuklarımız ve konularımız var. Çünkü biliyorsunuz bir de Ukrayna-Rusya savaşından sonra Türkiye'ye gelecek olan ve gelmesi söylenilen bir göçmenler de var. Ne olacağız? Bunları bırakmıyoruz. Haklısınız. Maalesef ülkemizin her noktasından sıkıntılar geliyor. Peki, kapatalım mı yayınımızı? Şimdilik böyle olsun. Ekonomi göçmenler gelecek. Bunu bilemedim. Peki, saat 24'te Şaban Sevinç'in yayınına sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Zaman zaman yaparız böyle soru cevap. Baş başa sohbet ederiz, tamam mı? Hoşunuza gittiyse görüşürüz. İyi akşamlar. Hoşça kalın.